Merhaba YouTube. Bugün Risk oynuyoruz. Risk Global Domination. Aynı zamanda yayındayız. 60 saniye sabit kartlar ve açık map. Ve Avrupa haritası oynayacağız. Komiser rütbe. Sen mesela ne kadar mesafeden iyisindir? Ne kadar mesafeden atmada iyisindir? Bu mesafeden vururum istediğimi diyebileceğin bir mesafe var mı? Komiser yardımcısı, komiser komiser yardımcısı, komiser, başkomiser, emniyet amiri, 4. sınıf emniyet müdürü, 3-2-1 diye müdürler yükseliyor. Ha. Komiser, başkomiser, emniyet amiri, 4. sınıf emniyet müdürü. 4. sınıf mı? Neden 4. Şimdi güzel bir kale seçmemiz lazım. Kale çok güzel gözüküyor. Oo, bu kale güzel gözüküyor hakikaten. Bak. Şöyle şuraları alabilirim. Aa, buradan buraya da gidebilirim. Burası güzel bir kale. Bot nereye seçecek? Bot burayı seçmezse güzel olur. Aa, nereye seçti? İşte burayı seçti. Bu kötü. Onlar için kötü. Bot burayı seçti. Çok kötü. Kaleyi seçti. İyi, bunlar hep bu tarafta. Ben bu tarafta olacağım. Burayı kapatacağım böyle. Güzel. Çok güzel. 5 metre. 5 metre mi? 5 metreden yine iyi oğlum. 5 metre. Dur bir dakika. 5 metre. Vurursun ya. Çok zor. Abi bir şey söyleyeyim mi? Yani siyah sektiği için hiç kolay bir şey değil bence yani. Atış yapmak. Atış yapmak zor bir şey. Bence gayet iyi. Bakalım şimdi oyuncuların nasıl oyuncular olduklarını göreceğiz. Diyerek tanımaya çalışacağız. Yani bu mavinin bu seçimi çok amatörce yani bunu seçmesi. Ha, beyaz buraya gidiyor. Burada arkadaş olup ittifak olabiliyormuşuz. İttifak olalım. Siyahlı ittifak olalım. Beyazlı olmayı düşünmüyorum. Çünkü burayı istiyorum. İspanya'yı istiyorum.
Ha dur, kameram şey İzlanda'yı göstermiyormuş kameramdan. Bir bakayım. Yine şöyle yapsam. Gösterir mi? Gösterir. İtalya'yı aldı. Aa, oraya koydu askerlerini. Çok kötü ya. Abi niye buraya koy? Bota bak sen. Gene olmadı. Yine olmadı. Birazcık daha aşağı indireyim. Beşi burada bırakma. Beşi burada bırakma sakın. Vur bir şeye. Maviye vur. Ha. Vur maviye. Maviye vur. Bana değil. Çok kötü. Allah'ım ya. Berbat. İlk tura bonussuz gideceğiz galiba. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Kaç tane kaleme koyup mavinin şey var. Mavi bana saldırır. Mavi bana saldırması pek akıllıca olmaz. Beyaz bana gelir mi? Hayır, yapacağını düşünmüyorum öyle bir şeyi. Böyle saçma bir şey yapmaz. O yüzden şuradan İzlanda bonusunu alalım. Bu şekilde yavaş yavaş. Böyle bırakalım. Böyle bırakayım. Bunu böyle yapalım. Kalesini aldım. Ya. Siyah burada güçlenecek. Benim de bu tarafta güçlenmem lazım. Ben ne yapacaktım? Ha, kamerayı ayarlayacaktım. Böyle birazcık daha aşağı indirsem nasıl olur? Bu sefer birazcık da olacak gibi ama bu sefer şeyi göremeyecek. İspanya'yı görecek. O zaman şöyle birazcık şöyle çekeyim. Şimdi biraz çekersem bu sefer daha iyi bir şey olabilir. Tamam. Tamam, biraz daha rahatladı. Hatta biraz yukarı bile kaldırabilirim şu an. Çok kısa bir oyun olacak mı bilmiyorum. Emin değilim. En kısa sürede bitirmeye çalışacağım. İyi, birbirlerine saldırıyorlar. Bu güzel bir şey. Ben buradan İzlanda'yı da alacağım. İzlanda diyorum. İskandinavya'yı da alacağım.
O güzel. Kırmızı siyah bozdu. İttifak kurmayı ne dersin? Seninle ittifak kurabilirim ama sana saldırabilirim ya. Ama zaten eninde sonunda saldıracağım. Güzel. Kırmızının siyah bozması harika oldu. Bana bir momentum kaybettirdi. Sana kalp verelim. Sana da kalp vereyim. Sana da kalp vereyim. Herkese mavi boncuk dağıttım. Böyle yeterli şimdi. İyi. Tek bonus olan kişi benim. Yo pardon. Mavi de var. Mavi de bonusa dönecek. Mavi beyazı alabilir. Mavi beyazı alabilir. Bunu bölmesen daha iyiydi senin. Tekrar mavi beyazı saldıracak. Bu güzel. Böyle böyle şey asker kaybediyorlar. Şu an 38 askerdeyim. İlk sırada değilim. Saldır kırmızı diyor bana. Okey. Anlaştık. Bota saldırabilirim tabii ki memnuniyetle. 6 çok fazla ama şu 6'ya gitmesi lazım. Bakalım beyaz saldıracak mı? Saldırdı. Tam birinciliği mavi ve siyah paylaşıyor. Güzel. Buraları asker konuşlandırması çok iyi. Siyah daha çok vakit kaybettirir. Heh, onu böl. Çok iyi. Harika. Onu böl. Aferin sana. Aferin sana. Sana şöyle okey yapalım. Bak kırmızıya saldırıyorum. Ondan sonra böyle sana da şöyle de verelim. Evet. Kaçtı bu? Değil mi? Heh, iyiymiş. Bunu dikkat edemedim.
Tamam, güzel. Güzel güzel. Ne dedin? Dedin de anlamıyorum. Fransa yazacaksın. Al Fransa. Beyaz bu oyundan çıkacak. En erken çıkacak kişi beyaz olacak büyük ihtimalle. Mavi güçleniyor. Mavi iyi güçlendi bu arada. İyi güçlendi. Ben maviye çok sataşmak istemiyorum. Kırmızı inşallah kartları vardır. Kart. Aa, bana kullanma. Ya vursana. Şöyle yapalım.
Hala birinci mavi ve gene bu arada iyi bir bonus alacak. Yerden bonus alacak. Ne yapıyor beyaz? Beyaz AFK mi? Yok değil. Ne yapıyor ya? Çok ilginç tercihler. Ya kırmızıyı kesecek. Mantıklı. Mantıklı. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ya mı vuracak? Nasıl yani? Fransa da bonus aldı bu arada az önce. Mavi vuracak, çok iyi. Aa. Kıramadı orayı. Kırsa güzel olurdu. 17 aldı. Ben şu 8'liyi alacağım. Kimseye saldırmak istemiyorum. Safe oynamak istiyorum. Aa, ben hala Just Chatting'deyim, doğru. Just Chatting'de unuttum. Hemen şunu değiştirelim. Bana geldi. Evet. Kart da kullanıyorum da bu kart kötüymüş. Bunu kullanmayayım. Böyle yapalım. Ne demek ittifakı bozdun ya? Niye bozdun? Siyah bana saldıracak.
Yavrusuyu alacak. Almadı. Ama böyle asker bıraktı. Güzel. Harika. Sekizliğimi bozmadı. Abi ne yapacak bak. Beyaz oyunda hala. Beyaz oyunda. Bu mahallede en iyi ben gözüküyorum şu an. Ama kart kullandı. Çok iyi. Hala maviyle savaşıyor. Güzel. Birbirleriyle savaşmaları çok iyi. Aa, bu intihar hamlesi oldu işte. Kötü. Niye böyle yaptın? Hemen niye pes ediyorsun? Üzgün günüm çevrim dışı. Evet bakalım mavi bana saldırmayı seçecek mi? 3 kişilik oyundayız şu an. Şimdilik hayır. Şimdilik bana saldırmadı. Ama mavi güzel bir bonus alıyor şu an. Mavi güzel bir bonus alıyor. Kaleye çok az asker koydum. Çok az asker koydum. Biraz saldırmam mantıklı. O yüzden şöyle yapacağım. Evet. Ya bana saldıracak bu arada. Değil mi? Beyaz aldı. Bölge aldı. Hem beyazı aldı. Bana geliyor. Gelsin.
Yani eğer maviye saldırmasaydım çok bonus alacaktı. Bir seçim yapmam gerekiyordu. Aa, kartlar birleşiyor. Ne yapıyorsun? Ha, safe oynadım böyle. İyi. Şimdi bir seçim vakti. Hello, oyun ismi Risk Global Domination. Böyle yapsam yeri ya aslında. Ne yapsam yeri. Ama siyah inanılmaz bonus alacak. Abi PUBG ya da BS oynuyor musun? BS nedir? Açılım nedir? Vuracak mı kaleye? Ha, oradan aşağıya gidecek. Brawl Stars. Aa, sen bunu daha önce söylemiştin sanki. Yok, oynamadım hiç. Oyunu kaybettim. İnanılmaz. Abi her gün giriyorum yayına. Benim yayına mı? Aa, kartlar birleşmiyor. Bu kötü ya. Evet, ikinci olduk. İkinci olduk. Bana vuracak herhalde. Aldı. Ne yapabiliriz? Yapabilecek çok bir şey yok var ya. Böyle yapacağım. Evet. Evet abi.
Beni ikinci yapmaz ya. Abi bana verebileceğin bir rol var mı? Çok giriyorum yani. Nasıl bir rol? Hı. Şeyleri de defansta güçlendiriyor. Garantiliyor iyice oyunu. Direkt şeyle kalelere saldırmadı. Başta bir şey görünüyor ya. Ha, moderatörlük gibi mi? Zaten moderatörlük dışında kılıç hediye paketi. Moderatörlük dışında bir rol var mı bilmiyorum. Moderatörlüğü veremem zaten. Değil mi? Yap defans meydanı ya. Peki ki buna saldırıp ikinciliği almam var mı? Deneyeyim. İkinciliği aldım. En azından. Kepran yapar mıydım lan? Yapam. Aa bak bunu hiç aklıma gelmedi ha. Ama zor. Zor tabii yapmam. Neyse. Buraya, şuraya ve şuraya iki tane asker koyduğu için iyi yapamadım. Evet. İyi oynadı. İyi oyun. Good game. Abi senin bir oyun oynayak bir fikrin var mı? Nasıl yani? Haritaya bak simsiyah. Ha, buradan sonrasını devam ettirmeye var mı? Zaten bir anlamı yok. O yüzden ben şöyle. Oo, bitir. Seninle aynı oyunda takım. Beraber oynayacağımız bir oyundan mı bahsediyorsun? Teşekkür ederim.
Olabilir. Oynayacağımız oyunlar olabilir. Evet. Bakalım. Seviyeler neymiş? Bence bir fena ele almadık. Yine bir puan aldık. Beyaz, mavi gene fena değil de beyaz şeydi. Beyaz kötüydü. Beyaz belki toy olabilir. Ondan sonra mavi deneyimli olabilir. Siyah da deneyimli olabilir ya. Beyaz ustaymış. Beyaz ustaymış. Siyah deneyimliymiş. Mavi acemiymiş. İyi, fena değil. Elolar. Söyleyeyim. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü risk oyunumuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.